Bizim araba durmadı. Ben durdum ama araba durmadı. Ne yapayım? Gittik bir arabaya vurduk. Araba da çok değerli bir arabaymış. Bizim millet de 3 tane şeyle geziyor. Beyzbol sopaları falan, levyeler, meyveler. Adam bir indi ki böyle bir hışımla indi. Daha sonra bana diyor ki hocam diyor var ya inerken diyor dalmak için indim diyor. Bunlar birinci kıyametle alakalı. Yani birinci sura üflendiği zaman dünyanın kıyameti kopacak ya. Bununla alakalı. Diğer 6 veya 7 tanesi de ikinci sura üflemekle yani ölümden sonra dirilmekle alakalı. Hani anlayın diye söylüyorum, zihnimizde canlansın diye söylüyorum. 6 sahne birinci sura üflemekle alakalı. Diğerleri de ikinci sura üfleyip ölümden sonra dirilmekle alakalı. Ne acayip ibretler. Ve bunları şartla getiriyor. Şöyle şöyle olduğu zaman, şöyle şöyle olduğu zaman, şöyle şöyle olduğu zaman. Şimdi sanki şöyle yani kendimizi şöyle Allahu Teala Hazretleri bu ayetleri vahiy indirdiği zamanki böyle bir zamanda düşünelim. Sanki Resulullah'ın ayetleri bize okuyup manasını anlayarak o halleri o zamanları yaşayarak düşünürsek belki daha iyi algılayabiliriz. Bunlar olduğu zaman diyor şu olacak ve surenin bir bölüm bitiyor. Birincisi ize şemsü küvvirat. Güneş dürüldüğü zaman bakın şöyle şöyle dürmek. Elbiseyi, bezi, şunu sarığı mesela ne diyorsun? Şöyle dürmek, sarmak. Bir kumaşı dürdüğün gibi güneş dürülecek diyor Allahu Teala. Söndürülecek, ışığı gidecek, güneşin işlevi bitecek. Şimdi bakın güneş ne diyor bilim adamları, ilim adamları? 1 santim ya da 1 metre dünyaya yaklaşsa ne olur? Dünya yanar. 1 santim, 1 metre neyse uzaklaşsa diyorlar donar. Peki bu güneşin tamamen söndüğünü düşünün. Biz ışığımızı güneşten alıyoruz, doğru mu? Isımızı güneşten alıyoruz, doğru mu? Meyveler, sebzeler ışık, güneşin ışınlarıyla faydalanmıyor mu? Bu güneş diyor Allahu Teala bir gün gelecek, bürülecek, dürülecek ve işlevini kaybedecek. Alimler bunu araştırmışlar. Demişler ki ya güneş şöyle kaya, dünya gibi toprak kaya olduğu zaman bu nasıl dürülür ki? Taşlar nasıl dürülür yani? Taşı düremezsin ki. Değil mi? Ama Allah ne diyor? Güneş dürülecek diyor. Nasıl? Bu sorunun cevabı sorudan ortaya çıkmış. Şimdi zaten güneşe yaklaşamıyorlar da böyle büyüteçlerle falan yaklaşabildikleri kadar güneşi bir incelemişler ki Kur'an'ın bir mucizesi ortaya çıkıyor. Güneş dünya gibi ne değil? Kaya, toprak değil. Güneşin ne olduğu ortaya çıkmış? Gaz kütlesi. Onun için dürülecek diyor Allahu Teala. Biraz sonra dağlar geliyor. Dağlar diyor yürütülecek, yerinden oynayacak. Ama güneş için ne diyor? Dürülecek diyor. Çok acayip bir şey yani. 2. Ve izen nucumun kederat. Yıldızlar da dökülecek diyor. Bakın burada tam olarak algılayamıyoruz. Çünkü bizim bildiğimiz, bize söylendiği kadar uzay bir boşluk, doğru mu? Bu yıldızlar nereye dökülecek? Çünkü inkedarat dökülmek demek böyle yukarıdan çatıdan böyle tozlar dökülür ya yere.
Bu yıldızlar diyor Mevla Teala dökülecek diyor. Çok acayip bir şey. Nasıl olacak? Buraya tam bilemiyoruz. Sura üflendiği zaman, kıyamet koptuğu zaman yıldızlar böyle tavandan böyle parçaların, tozların döküldüğü gibi yıldızlar dökülecek ve söndürülecek. Öyle yıldızlar var ki dünya kadar. Öyle yıldızlar var ki dünyadan büyük. Öyle yıldızlar var ki güneş kadar. Öyle yıldızlar var ki güneşten büyük deniliyor. Hepsi dökülecek. Olacak bunlara kesin. Allah'ın emri. İstanbul'dan pek gözükmüyor. Ben çok baktım. Şeye falan memlekete gittiğiniz zaman şöyle, hani memlekette elektrik de az ya, biraz ışık az ya. Şöyle dağa, yaylaya çıktığınız zaman arabanın, marabanın ışıklarını falan da bir söndürüp şöyle 5 dakika semaya bir bakın. Yüzlerce, binlerce yıldız olan o semaya bakın. Yıldızlara baktığınız zaman yüzlerce, binlerce o yıldız patır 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 dökülecek diyor Allah-u Teala. Mevla'nın kudretine bakın kıyamette. 3. Ve izel cibalü süyyirat. Dağlar yerinden yürütülecek. Kocaman dağlar, tonlarca, yani insanın aklının alamadığı bir şekilde o büyük sıra dağlar, Everestler, bilmem şunlar bunlar hepsi diyor yerinden yürütecek ve yerle yeksan olacak, yerle bir olacak ve hiçbir dağ kalmayacak. Bütün dağları yerinle bir edeceğim diyor Mevla. Dağlar yürütülecek. 3. Dördüncüsü, bu da çok acayip. Bunu buraya kadarkileri tam belki %100 algılayamıyoruz. Güneşin dürülmesi ne demek? Nasıl olacak? Yıldızlar dökülecek, dağlar yürütülecek. Biraz aklımız almıyor. Belki depremde biraz dağın yürütülmesini anlıyoruz. Çünkü sallanıyor böyle. Ama bakın bunu yaşıyoruz. Ve izel işaru uddilet. İşar 10 aylık deve demek. 10 aylık deve. Ne olduğunu anlatacağım. Uddilet kenara bırakıldığı zaman. 10 aylık develer kenara bırakıldığı zaman diyor Allah-u Teala. Nasıl yani bu? Ne demek ya bu? Şu demek. Arap, Kur'an'ın indiği zamandaki Arap aleminde, çünkü Kuranı Kerim Arabistan'a indi. O Ceziretül Arap'a indi. Orada o zamanlar en kıymetli mal neydi? Deveydi. Hem de genç deve. 10 aylık deve. Şimdinin anlayalım diye söylüyorum. Hani ya kıymetli bir araba var ya böyle, hani ya kapının önüne bir çekiyorsun gıcır gıcır lan. Bakamıyorsun bile be falan mesela, değil mi? Yani yukarıdan 3. kattan baksan arabanı böyle birisi çizse aşağı atlarsın değil mi neredeyse? Ulan nasıl çizersin arabayı falan gibi mesela. Tamam. Bu Ümraniye tepe üstünde bir araba vardı o zaman. Frenleri biraz şey yapmış yani zayıflamış. Böyle gidiyorduk. Bir anda trafik durdu. Aniden durdu. Ben frene bastım. Öndeki adamlar hepsi de bastı. Bizim araba durmadı. Ben durdum ama araba durmadı. Ne yapayım? Gittik bir arabaya vurduk. Araba da çok değerli bir arabaymış.
Arabanın değeri de gerçekten haklı. Benim arabanın ön dağıldı, ona hiçbir şey olmadı. Az böyle bir çizik gibi bir şey oldu. Adam aşağı indi falan, ben de indim. Bizim millet de 3 tane şeyle geziyor. Beyzbol sopaları falan, levyeler, mevyeler. Adam bir indi ki böyle bir hışımla indi. Daha sonra bana diyor ki hocam diyor var ya inerken diyor dalmak için indim diyor. Abi nereye dalıyorsun ya? Neye dalıyorsun ya? Adam öyle diyor. Sakalını görünce durdum diyor yani. Hani sakal tak gel Allah elhamdülillah dedi bak ne işe yarıyor sakal. Yoksa diyor sen bana nasıl vurursun diye inan ki öyle şoförmüş. Kendisi arabası da değil yani. Dedim abi nereye dalıyorsun dedim. Ne yapayım? Kul yapım işte bastım. Arada mesafe de vardı durmadı ne yapayım yani. Sonra adam dedi ki ya bu dedi var ya bu senin dedi ön dağıldı ama bunun dedi bir çiziği dedi. Senin dedi önünden de arkandan hani arabanın her tarafından daha şeyli pahalı dedi falan. Neyse adamla konuştuk tanıştık. Neyse şey yapalım. Yani bu kadar kıymetli mallar. İşte Mevla diyor ki şimdinin o kaliteli arabaları gibi düşünün. O zaman kaliteli develer, 10 aylık develer kenara bırakılacak. Hiç kimse yüzüne bakmayacak diyor. Bunu nerede yaşıyoruz? Depremde yaşadık. Yangında yaşadık. Selde yaşadık. Öyle değil mi? Adam selde ölecek, arabayı düşünür mü kimse? Allah korusun değil mi? Depremde adam malı düşünür mü? Değil mi? Mesela yani ne yapıyorsun? Ya canımı yangında mesela Allah korusun bak İzmir tarafında yangınlar oldu. Mevla muhafaza eylesin. Mesela adam köyü möyü artık canımı kurtarayım dedi. Ne mal bırakır ne mülk bırakır. Kimse düşünmez. Kimse deprem anında diyorum. Deprem anında hiç mal düşünen oldu mu? Ya dur bakayım evi koruyayım ben bir şey olmasın kolonları tutayım falan diyen olmaz. Deprem anında sen gayri ihtiyari bir bakarsın ki dışarı çıkmışsın yani. Ya sen onu zaten can öyle bir şey ki can öyle bir tatlı ki zaten orada farkına bile olmazsın sen yani. İşte Mevla diyor ki öyle dehşetli bir tabiri caizse öyle dehşetli bir an olacak. Öyle dehşetli bir sahne olacak ki o kıyamette birinci sure üflediğinde 10 aylık kaliteli, en kaliteli o zamanki en kaliteli mal olan develer uttilet kenara bırakılacak. Kimse yüzüne bile bakmayacak diyor. Ve izel vuhuşu huşirat. Burası ikinci sura üflendikten sonra buraya alınmış diyor bazı müfessirler. Bazı müfessirler burada bir takım teviller yapıyorlar. Bunu da söyleyeceğim inşallah ikinci sura üflendikten sonra. Vahşi hayvanlar haşrolunacak diyor. Vahşi hayvanlar haşrolunacak. İnsanların haşrolunduğu gibi hani Amentü'de okuyoruz ya vel ba'su ba'del mevt. Ölümden sonra dirilme olduğu gibi insanları Allah dirilttiği gibi mükellef olmayan, ruhu olmayan hayvanlar da ne yapacak? Dirilecek. Ve izel vuhu ayet ha. Vuhuş ne demek? Hani Türkçe var ya vahşi. Vahşi hayvanlar huşirat ne yapılacak? Onlar da haşrolunacak. Onlar da diriltilecek. Allah Allah. Bu ikinci sure üfledikten sonra buraya alınmış. Bunda da bir hikmet vardır. Niçin? Niçin?
Hadislerde geçiyor. Boynuzlu hayvan, keçi, koyun ya da affedersiniz inek neyse. Boynuzlu hayvan yolda gidiyorlar ya. Boynuzsuza şöyle bir vurdu değil mi? Yarın ahirette Allah onun hesabını soracak ona. Sen ona niye vurdun? O da ona vuracak. Bunun sebebi ne ya? Bu cennete girmeyecek, cehenneme girecek. En sonunda toprak olacaklar. Niye? Allah sonsuz adaletini gösterecek. Ey insan! Akıl vermediğim, fikir vermediğim bir canlıdan bile hesap soruyorsam, yaptığı haksızlığın hesabını soruyorsam, ey insan sana da bunun hesabını soracağım diyor. Allah adaletini göstermek için hayvanları bile diriltecek ve hayvanlar birbirinin hakkını alacaklar. Onun için çok dikkat edelim muhteremler. Kul hakkıyla ahirete gitmeyelim. Aman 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 çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Kul hakkına taalluk eden günahlardan çok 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 daha uzak durmak gerekiyor. Niye? Çünkü Mevla tabiri caizse diyor ki bak boynuzlu koyunun boynuzsuz koyundan ya keçinin, devenin bilmem neyin neyse birbirine yaptığı zulmün bile hesabını soruyorsam ey insan senin yakanı bırakmam diyor. Kıyametin son sahnesi de denizler diyor kaynatılacak ve birbirine kavuşacak. Bunu nasıl anlayabiliriz? Tencereye bir su koyun. Tencereye su koyun. Kaynasın. O kaynadığı zaman var ya böyle nasıl kabarıyor. Tencerenin kapağını tık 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 böyle şey yapıyor. İşte denizler öyle kaynayıp birbirine kavuşacak diyor ayet-i kerime. Kafamızda canlansın diye söylüyorum. Karadeniz bir tarafta değil mi? Marmara, Ege, ondan sonra Akdeniz. Yani düşünün kaynıyor tencerenin suyu gibi ve hepsi birbirine kavuşuyor. Arada ne varsa ne yapıyor? Yutuyor. Bunu da anlamamız için biraz gözümüzde canlansın diye tsunami gördünüz değil mi? Tsunami böyle nasıl dalga geliyor böyle? Seller mesela nasıl geliyor? İşte kaynaya da sıcaktan bir de onun sıcak olduğunu düşünün. Sıcaktan denizler kaynayarak birbirine kavuşacak. Arada ne varsa yutup gidecek diyor. Birinci sure üfle işte. Allah Allah. Hoca bizi çok korkuttun. Biz bu gece yatamayız demeyin. Ayet. Bir müjde vereyim araya. Hemen ikinciye geçiyorum hızlı bir şekilde. Müjde şu. Müslim talebelerle ders okuyoruz. Müslim hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu dediğimiz olaylar yeryüzünde Allah Allah diyen bir kişi kalsa bile olmayacak diyor. Bu olaylar kimlerin üzerine kopmayacak? He? Müslümanların üzerine kopmayacak. Elhamdülillah. Çok büyük müjde. Biz imanımıza sarılalım. Biz Kur'an'a sarılalım. Biz Muhammed Mustafa'ya sarılalım. Bunlar bizim başımıza gelmeyecek. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki aynen okuyorum bak. La tekumus saatu, kıyamet kopmayacak. Hatta yekûler racul Allah Allah, yeryüzünde Allah Allah diyen bir adam bulunduğu müddetçe kıyamet kopmayacak diyor.
Biz imanımızı, İslam'ımızı, Kur'an'ımızı, itikadımızı muhafaza edersek bunlar olmayacak. Bunları görmeyeceğiz, bu dehşetleri.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.